Defne. Hadi, hadi oynuyoruz.
Bu aradan geçen on yılda neler olduğunu merak edecek.
Uçan arabalar çıktı mı onu soruyorum.
Pembe alanlara başvuruyoruz.
Çıktı da bize daha gelmedi.
Evlilik nasıl gidiyor?
Bunlar Cem'le bir iyiler sorma. Necip Usta'dan daha iyi yapıyor lokumları. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda başbakan oldu bu. Derya da Kanal D ana haber spikeri oldu. Hayırlı olsun.
üç yüz altmış beş gün haber sunuyorsun. Doymadın mı adam?
Tut, tut.
Yaptığın da zaten kağıttan yazı okumak.
Bilim adamları aşk diye bir şeyin olmadığını keşfetmişler.
İşte işte benim idiot kocam da.
Ben hazırım.
Necip Usta öldürüldüğünde ne yapıyordunuz?
Göbek atıyorduk.
Hop!
Güle
Sen nereye buraya? Gel buraya. Koş! Gel. Necip Usta'nın katilini biliyoruz.
Bu odada.